Mavi. Annem bir daha bas frene, bir daha bas.
Ya anne basıyorum ama durmuyor, frenler durmuyor. Abla ne olur bir şey yap. Lütfen abla bir şey yap ya. Ya ablacığım yapıyorum ama tutmuyor işte ya. Bize yardım et ya Rabbi. Ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Kuzum bas bas.
Ana! Ana!
Ana kal.
Kamyon!
Biçecek ya bizi kız. Mavi. Pembe. Ana. Ana kalk. Kalk durduk ana kalk. Uyan kalk. Kurtulduk mu kız? Kuzularım. Kuzularım. Kuzularım pembe.
Anne. Mavi.
Mavi.
Abla. Abla beni duyuyor musun?
Mavi.
Abla.
Annem. Annem.
Anne bir şey olmuş ablama. Abla. Abla bana bak abla. Abla beni duyuyor musun? Aç gözlerini ne olur ya.
Sarsma gülüm sarsma, kafasını çarpmış.
Dur! Dur! Ambulans ara! Ambulans ara!
Tamam, tamam.
Annem!
Ay.
Annem, annem!
Bekliyoruz enişte. Yani daha doktor haber vermedi. Tamam. Eniştem deliye döndü ya. Hepsi geliyorlar.
Allah'ım Allah'ım. Sen esirge Rabbim. Allah'ım hiçbir şey olmasın ne olur evladıma. Bağışla bana onu ya Rabbim, bağışla ne olur Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Doktor bey kurban olayım ne olur güzel bir şey söyle. Açtı mı evladım gözünü, iyi mi?
Evet iyi. Çarpmanın etkisiyle bayılmış. Kendisi de bebeği de gayet iyi durumda.
Ne? Bebeğim mi?
Evet, bilmiyor muydunuz? Kızınız hamile.
Yok. Yok. Esah mı diyorsun? Hamile mi gerçek?
Evet, hamile.
Ya!
Bebek geliyor, geliyor.
Teyze mi oluyorum ben şimdi?
Ne var ne?
Anne! Teyze oluyorum ya.
Ay Allah'ım ya, sana şükürler olsun. Bana şu günleri de görsetti ya. Ben kızımın yanına gidip görebilir miyim doktor bey?
Şu an uyuyor ama odaya girebilirsiniz. Kendine gelince taburcu ederiz.
Tamam, tamam. Allah razı olsun senden. Allah senin de ne muradın varsa versin oğlum. Sağ olasın. Giriyorum ben içeri.
Hadi, hadi gir.
Kıyamam ben sana, anasının kuzusu, anasının kuzusu kıyamam oy.
Ana. Ali öğrenince ne kadar sevinecek değil mi kız? Evet ya.
Bugün kutlu bir gün evlatlarım. Aa, bugünü bir köşeye yazın. Anneanne oluyorum, anneanne. Mavi karnındaki bebeğinle hiçbir yere gidemez. E öyle ya, çocuğu babasından ayıracak hali yok ya. Torunum Hızır gibi yetişti imdadıma. Oy anneannesinin kuzusu, kuzusu, kuzusu. Oy, oy.
Kalıyoruz yani konakta. Değil mi?
Tabii kalıyoruz kız. Karnında bir goreçki taşıyor artık.
Allah! Tutmayın kız beni, vallahi oynayacağım yeminle.
Kız Pembe, ben de oynayacağım kız. Oynak bir şeyler çalsana.
Geç kız, gel, gel. Oh! Haydi, gel, gel. Fatma, haydi. Allah!
Ay, ay, ay.
Allah!
Ne yapıyorsunuz ya? Hasta yatıyor burada.
Anne, yapmayın ya, ayıp.
Ne ayıbı kız? Sevinçten oynuyorum, sevinçten. Ben çalmadan oynayacak haldayım. Allah! Koreçkilere veliaht doğuracak benim kızım. Allah!
Ay.
Haydi, haydi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aa, ne yapıyor bunlar ya? Göbek atıyorlar. Koş koş.
Oh, yandan. Allah! Allah! Resmen dört ayak üstüne düştük.
Artık konakta gök salarız ama.
Anne, yenge bir susun ya, bir durun. Ne yapıyorsunuz ya? Ya hasta var, rahatsız olacak, yapmayın lütfen.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Delirdiniz mi? Ya bırak.
Delirdik ya. Sevinçten delirdik. Çok mu belli? <laughs> Anneanne oluyorum ben hemşire hanım, ondan böyle oynuyorum ya.
Burası hastane, düğün salonu değil. Hastaları rahatsız ediyorsunuz.
Aa, ne rahatsızlığı canım? Aa, şuncacık yerde kendi kendimize çalıyoruz, oynuyoruz. Kime ne zararımız varmış? Ayrıca onlara da moral olur.
He.
Aa bak, bak kadın fosur fosur uyuyor. Eğer rahatsız olaydı uyuyabilir miydi? Uyuyamazdı. Ha bak soralım. Refakatçi hanım rahatsız oluyor musunuz mu?
Evet, çok rahatsız oluyoruz.
Deme.
Derhal dışarı. Dışarı çıkın diyorum size.
Tamam ya.
Kendim giderim.
Tamam gitme kızım, ben çıkarım, dur hele. Bırak.
Tamam hemşire hanım ya.
Koridorda bekleyin. Hastanız kendine gelince ben size haber vereceğim.
Tamam.
Ben dedim deme ama size. Ya Allah Allah.
Kime ne zararımız var?
Ali. Ha bak oradalar, oradalar işte.
Oh şükür Fatma'ya bir şey olmamış.
Sana ne oluyor Cemal? Sen niye özellikle ona seviniyorsun?
Safo minnacık bebesi var kadının ya. Ben vicdanlı bir adam olarak aklıma düştü işte. Zaten babası yok çocuğun. Bir de anasız mı kalsın garip?
Doğru diyorsun.
Hasibe anne, iyi misiniz?
İyiyiz annem, iyiyiz. Merak etme, çok şükür.
Mavi? Mavi nerede?
Ee, Mavi kafasını direksiyona vurunca ıcık bayıldı.
Bayıldı mı?
Hı.
Doktor ne diyor? Nerede doktor?
Dur, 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 dur. Enişte dur, sakin ol. Ablam iyi, merak etme. Zaten uyanınca taburcu edeceklermiş.
Oh, çok şükür.
Gördün mü oğlum? İyiymiş.
Ay vallahi bir araba sürdü. İnanamazsınız, uçtuk sanki, uçtuk.
Peki sizin araba yoldan nasıl çıktı?
Bilmiyoruz ki enişte ya. Vallahi ablam bastı freni ama durmadı yani araba.
E ne oldu ki acaba Cemal?
Ne bileyim, frenleri tutmadı herhalde.
Aman boş verin freni mireni. Olan oldu. İyiyiz bak Allah'a şükür.
Şükürler olsun ya.
Damat. Sen biliyor muydun ya?
Neyi biliyor muydun?
Aa bak suratın şu şekil olduğuna göre haberin yok, ben anladım. E o zaman müjdemi isterim.
Müjdemi isterim derken?
Sizin bir bebeğiniz olacakmış. Ay! Hasibe.
Ne? Bizim bir bebeğimiz mi olacak?
Hey ya, Mavi gebeymiş oğlum.
Hasibe, Hasibe Allah aşkına doğru mu söylüyorsun?
Vallahi doğru dumurum, doktor dedi demin.
Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay duydun mu Fazıl Bey? Torunumuz geliyor ayol.
Duydum Refika, duydum. Dede oluyorum, dede.
Ben de amca oluyorum. Ulan aslanım benim ya.
Ama ben şok şu an. E Ali canım, hani siz şey yapmıyordunuz?
Oha.
Hayır, yani beraber yatmıyordunuz anlamında şey ettim.
Ya Safo edilecek laf mı şimdi bu ya?
Ama Cemal ben de haklı olarak merak ettim canım. Allah Allah. Ah benim canım ya, tebrik ederim. Bak aileye bir tane daha göreçki geliyor. Vallahi billahi çok sevindim yengem. Ama bak ne yalan söyleyeyim, Cemal Junior'la arasında biraz fark olaydı iyi olurdu ama hadi neyse.
Bir şey olmaz kızım ya. Cemal Junior'ın popülaritesine bir şey olmaz. Hem zaten bunların iki kız olur.
Hadi oradan. Erkeği kızım varmış bu işin, evlat evlattır.
Şaka kız şaka.
Ben baba oluyorum.
Şükür babaanne oldum.
Baba. Dede mi oldun?
Dede oluyorum. Babam.
Ya senin sevincini yerim ben. Ah yenge.
Amcasın.
He baba.
Abim.
Aslanım benim ya.
Damadım, çak! Çak!
Hastanız kendine geldi, görebilirsiniz.
Ay yaşa be yavrum. Nereye gidiyorsun ha burada?
Burada yürü.
Mavi, canım.
Mavi, annem kendine geldin mi?
Geldim geldim anne de. Ne oldu öyle ya?
Annem vallahi biz de anlamadık ha. Arabada gidiyorduk. Sonra birdenbire böyle koç gibi dostluğu verdik ya dira.
Çok korkuttun bizi canım. İyisin değil mi şimdi?
İyiyim sağ ol.
Ay vallahi verilmiş sadakalarımız varmış. Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Geçmiş olsun kızım. Ucuz atlatmışsınız.
E vallahi ya. Geç bu kaza sayesinde de müjdeli haberi almış olduk ya.
<laughs> Ya.
Müjdeli haber derken?
He.
Sen hamileymişsin.
Hamile miyim?
Evet.
Ay annem, kendi de bilmiyordu zar. Annem, sen gebeymişsin ya.
Bak utandırdınız kızı ama.
Ay kız, bu utanılacak şey miymiş ya? Yani ben var ya şu anda yedi duele ilan etmek istiyorum anneanne olduğumu. Vallahi.
Canım, o kadar mutluyum ki anlatamam sana.
Yani mutlu olmana sevindim tabii de. Sen kimsin?
Kimsin derken?
Kimsin işte? Adın ne? Nereden tanışıyoruz?
Sen şaka mı yapıyorsun?
Yo. Yani seni tanımıyorum.
Yavrum, Ali senin kocan ya. Şaka mı yapıyorsun kuzum sen? Güldürükçülük mü yapıyorsun annem? Güldürükçülük mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya kocam mı? Ya ben ne ara evlendim ki?
A
Gerçi hamile olduğuma göre bir ara evlenmiş olmam gerekiyor değil mi? Ay.
Sen ciddisin. Beni gerçekten hatırlamıyorsun.
Evet.
Vay başıma gelenler. Vay başıma gelenler.
Anne, patrona haber verdiniz mi? Bak zaten gıcık bana. Şimdi bunu bahane eder kovar beni ha.
Ya ne patronu abla ya? Sen çalışmıyorsun ki. Yani çalışıyordun da kendi işinin patronuydun ya.
Mavi, senin halı dükkanın vardı.
Halı dükkanım mı vardı?
Evet.
Hayır ya, ben İstanbul'da fabrikada çalışıyorum.
Sen İstanbul'dayken fabrikada çalışıyordun Mavi.
İstanbul'dayken neden geçmiş zaman kullanıyor anne? Biz şu anda neredeyiz ki?
Abo baba, Maviş contayı yakmış.
Mavi, biz şu anda Ürgüp'teyiz.
Ürgüp'te miyiz? Benim Ürgüp'te ne işim var?
Ay bunun kafası iyice gitmiş ayol.
Kızım, Ali ile evlenince Ürgüp'e geldiniz ya.
Maviş Allah'ını seversen ya, sen bizi tanımıyor musun şimdi?
Siz kimsiniz?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kardeş, ne olmuş ya? Kazam neyin mi olmuş ya?
He, arabayı direğe toslamış.
Ben gördüm kazayı, çok hızlı geliyordu. Frenleri tutmadı herhalde. Kadın direğe vurdu.
Kadın mı? Arabada kadın mı vardı?
Kadın sürüyordu abi. Yanında üç tane daha kadın vardı.
Dört kadın mı? Allah Allah. Ee, arabayı İsmet kullanmayacak mıydı? E, kimdi bu?
He. Bir şey olmuş mu peki? Ölen neyin var mı?
Ölen neyim yok. Üçünün durumu da iyidir de. Arabayı kullanan kadın baygındır, hastaneye götürdüler.
Allah'ım ne yaptım ben ya? Allah seni kahretsin Yaşar. Ya birine bir şey olsaydı? Neyse hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Doktor bey, karımın beyninde bir hasar yok değil mi?
Hayır yok. Kafaya aldığı darbe sonucu hafıza kaybı yaşıyor.
Nasıl? Yani hep bu şekilde mi kalacak?
Hastalar bölük pörçük bazı şeyler hatırlayabilir. Zamanla da hafızası tamamen geri gelebilir. Sorduğu sorulara cevap verin. Hatırlamasına yardımcı olun. Biraz da sabırlı olmanız lazım.
Tamam. Peki. Ee, biz eve gidebilir miyiz artık?
Tabii, gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Alem, doktorla mı konuştun? Ne oldu lan, ne dedi? Bak, acil bir durum varsa söyle abine. Hemen bir helikopter kiralar gönderirim İstanbul'a sizi.
Yok yok. Gerek yok. Zamanla iyileşir dedi.
Hadi ya. Ulan ben de sevindiydim ha, geçmişi unuttu diye.
Ne kadar ayıp ya. Yani şu düşündüğün şeye bak. Bu mu derdin?
Yalan mı oğlum? Allah Allah. Yok abisinin ölümüydü, yok onun intikamıydı, yok ben böyle yaşayamamlar, boşanalımlar falan filan. Oğlum bunlarla uğraşmaktan mutlu olamadınız ki ne? Ya biz her şey unutulsun, geçsin, bitsin istemiyor muyduk? Ha işte. Allah'ım dualarımızı kabul etti. Üf, neyse ya neyse hadi. Şu mavi giyinsin de çıkalım bir an evvel hadi. Geç.
Ee, ya ben birinin yerine oturmuyorum değil mi? İsterseniz siz buyurun oturun.
Ay yok çocuğum yok. Aman otur, aman otur. Hasibe ne duruyorsun kız? Kız yastık koysana kızının arkasına.
Ay hemen vereyim yavruma. Çekin lan şöyle.
Yavrum.
Al anne.
Ya ne kadar düşüncelisiniz. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız Refika Hanım.
Kız ne oluyor buna, ağzından bal damlıyor?
Hmm, vallahi ben de gerçekten çok şaşkınım anne. Hayır yani mavi değil bu, sanki bir melek.
Hmm.
Aç mısın kızım? Gelinime hemen sofra hazırlayın.
Ben şimdi kendi ellerimle hazırlarım. Oy annesinin gülü o gülü. Oh.
Yok anneciğim yok. Aç değilim ben.
Yalnız Ali'cim yengem, gerçekten de teessüf ederim canım. Yani maşallah Cemal Junior'ın popülaritesini kıskandınız.
Vallahi yenge yerde miyim gökte miyim bilmiyorum. Yani içim içime sığmıyor. Baba olacağım. Acayip bir duygu.
İnşallah bize de nasip olur.
İnşallah.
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 Seni eğlediğimiz yetmedi, bir de bebeni mi eğleyeceğiz?
Bebe dediğin senin torunun olacak baba.
Ee, öyle oluyor değil mi? Ay şansının ağzına yüzüne tükürüyorum.
Cemal, edebini takın.
Pardon baba.
Yengecim bak, bu damat, bu da kayınbaba. Birbirlerini hiç sevmezler zaten, oradan da anlaşılıyordur değil mi?
Ay yani şunlara bakar mısın ya? Bak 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 Ali'ye nasıl melül melül bakıyor. Kıyamam kız. Mavi canım, sen şimdi kocanı ilk defa görür gibi oluyorsun değil mi? Nasıl ama? Çok yakışıklı çocuk. Kız var ya, iyi kaptın sen benim kaynımı, aferin.
Utandırmayın benim gelinimi ayol.
Utanılacak bir şey yok kızım. Aşk altın gibidir. Saklanmaz zaten.
Heh! Babam romantik laflara başladı. <laughs> Alış bunlara Maviş.
Tamam. Karımın üstüne fazla gitmeyin. Canım. Yorgun musun? Uzanmak ister misin biraz?
Yo, iyiyim böyle. Ali, biz ne kadardır evliyiz?
Yeni evliyiz. Altı ay oldu daha.
Peki nasıl tanıştık? Ben yanlış bir şey mi sordum?
Ee, yo. Ee, şey... E, biz...
Dur damadım. İznin olursa olayı ben anlatayım kızıma. Bizzat görgü şahidi olaraktan. Annesinin gülü. Şimdi şöyle oldu. Sen ha, bu Goreçkilerin patates tarlasında sezonluk işçi olarak çalışıyordun. Bir gün eşeğin üzerinde geldin.
Kim bu güzel? Yavaş, yavaş, yavaş. Dikkat edin. Adın ne senin?
Mavi.
Ne kadar güzel bir kızsın.
Eşekten mi düştüm yani?
Hasibe anne alemsin ya. Ben de acaba ne anlatacaksın diyordum.
Niye burun kıvırdın oğlum? Romantik değil mi? Rahmetliyle biz öyle tanıştıydık.
İlahi Hasibe vallahi, vallahi çok alem bir kadınsın ayol. <laughs>
Şakaydı yani değil mi?
Kız canım tabii ki de şaka ya. Ya zaten sen, <laughs> senin bu ailen hep kandırıkçı, sen boş ver. Bak şimdi ben sana bütün gerçekleri anlatacağım Maviciğim. Ali ile senin hikayen, konağın zengin oğluyla hizmetçi kızın ultra romantik aşk hikayesi canım.
Ben bu evde hizmetçi miydim?
<laughs> Allah canını almasın Safo ya.
Şşt, bir dakika Cemal lütfen canım. E, dağılma Maviciğim, ben de kal. Aşkınız bu salonda başladı. Aha da Ali bu şöminenin oradaki koltukta oturuyordu.
Ee, şey, affedersiniz. Rahatsız ediyorum ama benim burayı temizlemem gerekiyor.
Tabii tabii. Sen kimsin? Adın ne?
Mavi. Yanınızda çalışan Hasibe Hanım'ın kızıyım ben. İstanbul'dan geldim. Bundan sonra burada çalışacağım.
Yok yok. Olmaz. Bırak o elindekileri. Sen benim rüyalarımın kadınısın Mavi. Benimle evlenir misin?
Ya şey, Ali, biz bu kadar salakça tanışmadık değil mi?
Aa, aşk olsun, lafa bakar mısın?
Allah canını almasın Safo ya. Ya böyle kötü tanışma mı olur? Az film seyret ya.
Tamam yeter. Gülmeyin artık. Kızın iyice aklı karıştı.
Mavi, ben sana gerçeği anlatacağım.
Canım her şeyi de bilmesi gerekmez yani değil mi oğlum?
He Hasibe, he doğru diyorsun ya. Hazır unutmuş kana bırakalım öyle kalsın.
Ya ne oluyor ya? Hepiniz benden bir şey mi saklıyorsunuz? Ali, artık anlatır mısın bana lütfen? Biz seninle nasıl tanıştık?
Anlatayım.
Dinliyorum.
Ben İstanbul'daydım. Sen de oradaydın. Sonra bir gün ben karşıdan karşıya geçiyordum.
Bir araba geliyormuş, görmedim. Çünkü sana bakıyordum.
Çekil! Ah! Ee sonra bir şey oldu mu bana? Yaralandım mı yani?
Yok. Ciddi bir şey olmadı. İşte bu şekilde tanıştık.
Yani koca İstanbul'da iki ürgüple birbirimizi mi bulduk biz?
Ya. Öyle oldu işte.
Evet canım, aynen o şekilde böyle birbirinizi buldunuz değil mi? İşte kader kısmet yani hep bu işler. Yalnız vallahi gerçekten de kıskandım. Ne kadar romantik bir tanışma hikayesi değil mi Cemal?
Evet, çok romantik bir tanışma.
Hasibe kız, perdeleri makineye koydun mu bacım?
Ben koydum.
Ha, iyi. Ee, sen hala burada duracaksın mı kız? Torun sevincinde bittiğine göre. Haydi gel, konağın işleri bitmez. Şu akşam yemeğine girişelim.
Geliyorum şimdi, geliyorum.
Anne.
Annem.
Sen bu konağın hizmetlisi misin?
Ee, hey ya kızım, çalışıyor. Ne oldu, neyi şaşırdın ki ne?
Anne ben bu konağın geliniyim ama.
Ee, o da şimdi şöyle oldu. Ee, sen bu eve gelin gelmezden evvel biz burada çalışıyorduk. Hı. Şimdi sen geldin diye benim burada işi bırakıp gitmem olmaz, değil mi? Yani bilirsin ki hiç o tıynette bir insan değilimdir. E neticede burada sigortam neyim de zaten çalışıyor. Aa, gerçi Refika Hanım defalarca aman olmaz, hayatta size buralarda iş yaptırtmam dedi ama işte ben inat ettim çalışayım diye. Öyle değil mi Refika Hanım? Haksız mıyım dünürüm?
Ee, e, e, evet. Aynen öyle oldu.
Anladım.
Fatma haydi kızım biz işimizin başına gidelim. Anca yetiştiririz. Uy annesini gülüyor. Yürü kızım yürü. Yürü.
Anne. Kız ben resmen acıdım ya. Ne desek inanıyor.
Ah Safa.